Uzadıkça uzuyor ahraz gecelerim. Gecenin yarısı gibi sensizliğin ortasında şu savruk bedenim. Acıyla karışık sen akıyor gözlerimden. Neden yüreğimin baş tacı? Neden? Neden düşünüyorsun sen dolu gözlerimden? Eriniyor bedenlerim yüreğimden damla damla.
Artık kolay kolay çıkmıyor yollarım sana. Sustukça daha çok susuyor dilim. Ay ışığını dahi diyemediğim, kaybolmaya, yanmaya gönüllü geldiğim. Şimdi yitik bir türkünün içindeyim. Artık bir anlam ifade etmiyor gelmelerin.
Oysa olmazsa olmazımdın benim. Kalp atışımın belki de tek sebebiydin. Artık içimi, yüreğimi damla damla eritenimsin. Boşuna bitip tüketiyoruz sevgili. Azalıyorsun aklımdan, yüreğimden, benliğimden kaybediyorsun sevgili. Yok ediyorsun. Ayrılığın rüzgarında savruluyorsun bizi.
Oysa çatık kaşlarımın arasındaki gülüşüm, içim, dışım, varlığım, her şeyimdin. Şimdi yarım kalmış satırlardaki boşluklar gibiyiz. Himaye ettiğim zamlı vedalara artık kapılarım açık. Hür bırakıyorum. Ellerime kelepçelediğim ellerini sadaka verir gibi sevme artık beni. Yüreğimden kopuyorum sevgili. Damla damla kaybediyorsun beni.
Beni kaybediyorsun damla damla.
Beni kaybediyorsun parça parça. Beni kaybediyorsun artık anla. Beni kaybediyorsun damla damla. Beni kaybediyorsun parça parça. Beni kaybediyorsun.